Gel gel. Gel sen.
Bir bakalım Haluk amcanla.
Yapıyor
Sen de haber alırsan hemen ara, tamam mı?
Yiğit. Yiğit.
Masaj, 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 doğal masaj.
Ben hoşlanmıyorum oğlum.
Tamam tamam. Tamam.
Çayın altına yatırdı.
Kırdın arayı ya. Televizyonu bozdun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Birazdan anneme harika, efsane, müthiş bir şaka yapacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz ve like atıp dislike atmayı kesinlikle unutmayınız. Yorum yaparsanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bay bay.
Yapmayın ya.
Olmaz ki. Bir kere
Ya yapma.
Şimdi bunu kaydedeceğim masa üstüne. Yapma.
Tamam.
Çayı suratına fırlatırım. Yapma.
Tamam tamam. Ya ne filme de bak.
Farklı kaydet. Masaüstü.
Masaüstü sonra şuna basıyoruz.
Evet kaydediyordu. Tamam bitirmeyin.
Ya.
Hemen açılıyor. <laughs> Açılıyor, tamam.
Hemen açılmıyor işte. Yiğit şifre istiyor ya. Yapma şunu ya.
Tamam hadi tamam.
Geri zekalı mısınız siz?
<laughs> Tamam tamam ya, bir şey yapmadım.
Şu televizyonu niye kapattın?
Canım istedi.
Ya.
İyi ben senin o bilgisayarına canına ben şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum.
Tamam. <laughs> Tamam tamam tamam.
Oyun esnasında. O kapatacak.
Tamam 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 tamam. Açılıyor bak. Ama izlemiyorsunuz ki siz, boşa yanıyor. Bak ben israfı düşünen bir insan olduğum için sizin iyiliğinizi de düşünüyorum yani.
Hayır hayır hayır.
Boşa yanıyor yoksa. Değil ışık. Bari sesini kapatın. Çok ses gürültü yapıyor.
Nereye gitti anne?
Ya şöyle bir baktım ama tamam.
Ha, bunu mu vereceğim?
Nereye gitti? Ha, bu videoymuş.
Şöyle.
Aa.
Emre'ye 3 gündür ulaşamıyorlar. Bir dakika, nasıl ulaşamıyorsunuz anlamadım ben.
Ayağımı uzatıyor.
Ne demek ulaşamamak?
Sana yardım ediyoruz o kadar.
Yapma Yiğit yapma ben hoşlanmıyorum hoşlanmıyorum.
Tamam, yeni yıkandı, yeni yıkandı. Tamam, yeni yıkandı.
Ben de aldım.
Tamam da hoşlanmıyorum.
Haber vermeden yine yurt dışına mı gitmiş diyor.
Ben de aldım.
Yok Haluk gitmiş olamaz. Yeni geldi daha yurt dışından.
Şundan bir çık olayım.
Birlikte yaşıyor Haluk.
Çay da lezzetliymiş ha.
Bunu da mı soracağım çocuğa? Biliyoruz zaten.
Git çayın altını yap. Su koy biraz altına.
Ben niye yapıyorum?
Haluk amcan siz birlikte yaşamıyor musunuz diye
Kalk Elif sen yap.
Hayır.
soruyor
Ben yapamam.
Ay, gerizekalı.
Gerizekalı.
Sen yap.
O bilgisayar bir gün
He.
Sen yap.
gitti Yiğit. Bir gün gitti.
Sen yap.
Bir gün mü gitti ya?
Sen yap.
Zaten yarın pazartesi.
Sen yap.
Olsun.
Sen.
Pazartesi olsun.
Sen yap.
Dur, Haluk amcan arıyor.
Sen yap.
Yakıyor mu?
Sen yap.
Ha?
Aa Haluk telefonu.
Olsun.
<laughs>
Ne oldu?
Aa, omuzum. Aa, omuzum. Tamam. Tamam, az yavaş vur.
Tamam, dur biz bir bakalım Haluk amcanla.
Yakıyor muymuş?
Sen de haber alırsan hemen ara, tamam mı?
Yiğit.
Masaj, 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 doğal masaj.
Yiğit. Ben hoşlanmıyorum oğlum.
Tamam tamam. Tamam.
Çayın altına yatırdı.
Kırdın arayı ya. Televizyonu bozdun. Televizyonu bozdun.
Bu saçlar ne? Ha? Bunlar ne? Bunlar ne yapıyor? Şimdi P yapmışlar.
Allah nereden bileyim?
Vallahi işte yetenek işte. Okumayı biliyorsan dostum.
O kadar heyecanlıyım ki.
Şunu kapat sesini.
Bir yıl önce
Ya eşek gibi kilolları izliyorsun, dur ya. Anne aynı senin gibi.
Yapma.
Ya mideni aldır ha.
Ya
Sen mideni aldır. Sen de aldır. Kilo. <laughs> Sen de aldır. Sen de aldır.
Git dur oraya. Nereye bir şey?
Bak anne sana öğreteyim mi?
Nerede resimler ne?
Tırnağınla vuruyorum bak böyle.
Şu nerede?
Tamam.
Şu nerede? Nerede bilgisayarındaki resimler?
Bak bilgisayarıma basıyorum. Apple iPhone bak. Allah Allah.
Nerede?
Sağda var bir de solda var işte. Bunu da ben öğreteceğim.
Ya,
Bu ne? Bunlar ne?
Saç.
Ben ne gizli saç mı boyatıyorum?
Yiğit.
<laughs> Bunlar ne yapıyor şimdi?
Kafamı karıştırma.
Bunlar ne yapıyor? Kelimesinin P'sini mi yazıyor? He? He?
Evet, evet.
Ne yapıyor? R'ye yazmışlar. He? Ne yazmışlar? Fazilet mi yazıyorlar? Dur. He? He?
Aa.
<laughs> Az yavaş vur ya. Aa, belim kırıldı anne. Parmağım kırıldı. Parmağım içine çöktü. <laughs> Tırnağım ağrıyor. Tamam.
Yiğit, 1, Yiğit, 2, Yiğit,
Doğan masaj gibi. <laughs> Oh. Oh.
Yiğit, 3. Gel gel. Gel sen. Ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum.
Sen vuramıyorsun. Sen vuramıyorsun ya elim. Elimi koparttı.
Ay bak yapma deyince yapma.
Bu ne yapıyor şimdi?
Elini kör yap.
Yiğit'in P'sini mi yapıyor? Ha? <laughs> Tamam yavaş.
Ya şunu bir bırak da vurayım.
Ne yapıyor? Ha?
Bir vurursan daha kötü olur.
Ne yapıyorlar? Tamam, ne yapıyorlar?
Elini kör yapıyorlar.
Anlat anlat.
Elini kör yap.
Gizli gizli yüz çevirme bizi. Anlat.
Elini kör yapıyor.
Anlat anlat. Anlat. Ne yapıyorlar? Bir söyle. R, P, ne oluyor ya?
Elini kör oluyor.
Recep Tayyip Erdoğan dur hadi ne oluyor?
Ha, evet.
Bak şimdi o yapmışlar. Ne oluyor?
Ne oluyor mu?
Yiğit'in O'sunu mu yapmışlar? İyi, aferin onlara.
Masaj yapmayı.
Masaj.
Ben yaparım.
Tabii ki. Çekil sen.
Ya ben yaparım.
Yapıyorum masaj anneciğim. <laughs> Ya vurma vurma. <laughs> Vurma.
Ben yaparım anneciğim. Ben yaparım. Anne ben yaparım.
Yani bu hareketi yapıp duruyor ya.
Ben yapacağım anne. Ben yapabilirim. İyi mi? İyi mi?
1, 2, 3, kaybediyorum 4.